Hancının bohçasından.
Bu bölüm Aybak Gıda'nın katkılarıyla hazırlanmıştır. Aybak Gıda 0212 545 92 51 Rami. Sevgili dostlar, bugün Hancının Bohçası 7. bölümde sizlerle paylaşmak istediğim kıssadan ise Bir gün bir zat. Bir gün bir zat meydan görmüş bir zatın evine giderek Hüvel evvel, hüvel ahir, hüvel zahir, hüvel batın ayetini okur. Sonra da o zata bu bir ayet midir diye sorar. O zat da evet, evet ayettir cevabını verir. Sail, nasıl olur? Burada Allah zahir olduğunu söylüyor. Yani aşikar olduğunu ilan ediyor. Ben ise öyle bir şey göremiyorum. Binaenaleyh ayet değildir der. O zat da hemen yerinden kalkarak lambaya püf der. Dinlendirir, yani söndürür. İkisi de zifiri karanlıkta kalınca saile, şimdi beni görüyor musun ve buradaki eşyaları iyice teşhis edebiliyor musunuz diye sorar. Sail, hayır. Neden göremiyorsunuz? Zulmet içinde kaldık. Her taraf karanlıkta. Ondan cevabını verir. O halde der hakikat ehli zat, eşyayı hatta beni bile ışıksız göremiyorsun. Demek ki bir ışığa ihtiyaç var. Artık sen öbür tarafını irfanınla hallet. Bunun üzerine sail, el hak, zat-ı alinizin hak ilmine agah olduğunuza inandım. Ne olur, ne olur bunu bana şimdi öğretiverin deyince arif olan zat, <laughs> sizin de çok iyi Fransızca bildiğinizi söylerler. Ben de yarın bir Fransızla konuşmak istiyorum. Siz de şunu bana bu gece öğretiverin der. Sail, nasıl olur deyince arif, azizim sen bana kul ilmini bir gecede öğretemeyince ben sana hak ilmini nasıl bir anda öğretebilirim cevabını verir. Evet azizim, her kıssadan bir hisse almak gerekir. İnşallah biz de bugünkü kıssamızdan bize düşen kıssayı inşallah aldığımızı ümit ederim. Bu bölüm Aybak Gıda tarafından hazırlanmıştır. Aybak Gıda 0212 545 92 51 Rami. Sevgili hancı dostları, bugün de Hancının Bohçası'nda sona geldik. İnşallah bir başka Hancının Bohçası'nda görüşmek dileğiyle gönlünüz huzur içinde, gözünüz de her daim şu an ekranın en alt kısmında gördüğünüz Şaban Dikmen YouTube kanalında kalsın. Evet, abone olmayı da unutmayalım inşallah. Görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun.
Hancının bohçasından.